Tekrardan merhabalar. Önceki çektiğim videoda bugün yani dedim ki de, te, o relesi arayacağım dedi. Cuma pazarında gördüm, gördüm, gördüm dedi. Ve numarasını numarasını söyleyeceğim. Çünkü burada şimdi biraz daha yazılar çıkacak. Sadece bu bende görünebiliyor. Sadece. Sizde görünebilir ama ben size heceleri de söyleyeceğim. Şimdi bize beş dakika bekleyelim. Bir de arkadaşlar beş dakikaya kadar size oralet hakkında bilgiler söylemek istiyorum. Numarasını da buldum. Söyleyeceğim birazdan. Ee, ne şuymuş. on e, on yedi oralet yok on yedi elli beş on yedi elli beş yazarsanız karşınıza bundan çıkar. Böyle arabasını bekleyeceğiz. Ben videoyu ben bunu da atayım. O zaman ben sesli aramasını da yaparım, tamam mı? Hadi hadi görüşürüz ve bir dahaki video. Yani ben bir tane daha video çekeceğim ve onun, onun sesli haline bakacağız.